Herkese merhabalar. Kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Benim e, Şok ve Migros siparişlerim geldi. Bunlar hazır gelmişken hemen dedim bir e, alışveriş vlogu çekeyim. Neler aldım size göstereyim. Şimdi bunları ben poşetlerinden çıkartayım. Çok ses olmasın. Ondan sonra göstereyim aldıklarımı. Hepsini torbalarından boşalttım. Önce Şok'la başlayacağım. E, şok alışverişim daha az çünkü. Şunları önce göstereyim. Böyle e, tavuk salamları aldım iki tane. Oğlum çok seviyor bunların kızarmış halini. Gösterdiklerimi kenara koyayım. Bir tane böyle Mis'in tam yağlı kaşar peynirini aldım. Tost peyniri. Bunu biz çok seviyoruz. Ondan sonra Maret dana kasap sucuk. Bunları genelde hep Şok'tan alıyorum ben. Bir tane buzdolabı poşeti aldım. Bir tane pişirme kağıdı aldım. Pişirme kağıtlarını çıkarandan Allah razı olsun. Bir tane parmak patates. Donmuş patates aldım şöyle. İki tane lavaş. Bunları niye alıyorum? Şu şeyden, Migros'tan aldığım dönerler için alıyorum. Ama bu sefer Şok'ta güzel lavaş bulamadım. Bunları aldım ben de. Bunlar biraz daha böyle ekşimsi oluyor ama lavaş lazım dönerler için, o yüzden aldım. Bir tane aldım bunlardan. Bir tane yoğurt. Şöyle üç kiloluk büyük yoğurdunu alıyorum. Yoğurt çorbası falan da çok yaptığım için ben lazım oluyor. üç tane sütünden aldım. Şöyle mis süt. Daha fazla alacaktım ama saçmalıyorlar. Bir şeyler çıkartmışlar. Maksimum ürün adedine eriştiniz falan diye. O yüzden daha fazla alamadım. Bir tane böyle eşim için karışık çerez aldım. O çerez seviyor. Yumurtamız olmazsa olmaz. Bunu kenara koyacağım. Ve havuç aldım. Normalde sebzeyi meyveyi Migros'tan e, çoğu zaman alıyorum ama orada havuç kalmamıştı. O yüzden havucu Şok Market'ten ekledim. Bunlar da benim Migros alışverişlerim. Şurada şöyle hiç poşetlerinden çıkarmayayım. Kanı suya akmasın. Videodan sonra zaten bunlarla bayağı bir işim var. Ee, tavuk aldım. Şöyle kemiksiz göğüs aldım bonfile. Ondan sonra kıyma aldım. Bir de kuşbaşı mı aldım, ne aldım hatırlamıyorum da. Şöyle e, fajita yapmak için böyle uzun dilimlenmiş olanlardan aldım. Bu eti bunlar. Biraz da böyle göğüsten çektirdim. Dana döşten. Bunları böyle koyayım. Kameramı kapatmasın.
Ondan sonra şöyle hazır dönerlerden aldım. Et döner. Bir tane de böyle tavuk döner aldım. Bunu ben pek sevmiyorum ama Selo bizde. Görümcem bizde. Daha önceki vloglarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. O dana döner yemiyor. Onun için tavuk aldım. Şöyle dört tane e, hamur işleri için margarin aldım. Genelde tereyağı kullanırım ama e, bazı poğaçalara falan margarin çok yakışıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ayrıca yumurtayı falan da margarinle pişiriyorum ben. Zararlı biliyorum ama gerçekten çok güzel oluyor. Bir tane şöyle üçlü tadelle aldım. Şöyle <laughs> yarımşar metre şey yazmışlardı. Stoklarda bitiriyoruz diye. Kinder çikolata aldım. Yarım metre çocuklar için. Ne kadar aldım bunu biliyor musunuz? kırk bir lira olması lazım. Evet. Tanesi kırk bir liraydı. Ondan sonra bir tane Fairy aldım. Bu Şok Market alışverişimden oraya karışmış. Bu Şok Market alışverişim aslında. Migros'ta gerçekten Fairy'ler çok pahalıydı. O yüzden ben de Şok'tan aldım. Bunu galiba kaçlı bu? Göremiyorum. kırk üçlü. seksen dokuz liraya aldım sanırım. Fena değildi fiyatı Şok'ta yani. Biraz da Migros'tan süt aldım. Yarım yağlılardan aldım. Tam yağlı bitmişti. Bunlar da böyle. Bir tane şöyle cips aldım. Çocukların siparişi. Kenara atıyoruz işimiz bitene. Bu da e, aldın aldığında vardı. Migros'un kampanyaları oluyor ya, aldın aldın. Normalde otuz liraya yakın fiyatı ama on sekiz liraya düşüyor yüz liralık alışverişte. Pirincim vardı ama gene aldım. Fazlası göz çıkartmaz, ne zararı var. Ondan sonra şöyle Torku'nun bir kiloluk e, çikolatasını aldım. Bunu dondurmalara, tatlılara, her şeye kullanıyorum. Aynı zamanda kahvaltılarda falan da yeniyor. Abur cubur olarak da kaşıklıyoruz. Bu e, ne kadardı? Bu seferki alışverişimde Nutella'ya göre bu daha uygundu. yetmiş liraydı galiba. Böyle bir kilosu yetmiş liraydı. Bana bayağı hesaplı geldi. Ya Nutella alıyorum zaten ya da Torku bana da alıyorum. İkisi de çok lezzetli bence. Tadı da birbirine çok yakın. Yaz, yaz malum. Bol bol soğuk içecek istiyorlar. O yüzden şöyle Sprite aldım. Fanta aldım. Dörtlü dörtlü bunlar e, ya böyle dörtlüsü kırk bir lira ya da kırk dört lira olması lazım. Şöyle kenara alalım. Ben şimdi onlara kış için hep konserve meyve suları hazırlıyorum. İnşallah bunları almaktan kurtulacağım. O, o zaman e, konservelerimden rahat rahat içebilecekler. Şöyle bir tane alo deterjan aldım. Bunu da kenara koyayım. Bu da üç kiloluktan aldım. Evde çünkü deterjanım vardı. Yine dedim bir tane daha alayım. Az kalmıştı çünkü. Soğan, domates.
Patateslerim bol bol. Patatesin fiyatında biraz düşüş vardı. yedi buçuk liraydı patates. O yüzden beş kilo patates aldım. Ee, Charleston biber, sarımsak, şöyle kapya biberler aldım. Bunlardan yemeklerime kullanmayı çok seviyorum. Özellikle şununla yaptığım e, fajitaya çok yakışıyor. Hepsini jülyen jülyen doğruyorum. İnşallah bir gün tarif videosunu çekerim. Ondan sonra sivri biber aldım. Ve burada da böyle kocaman bir kağıt havlum var. Bu da indirimdeydi. Gösteremiyorum da. Hay Allah. Böyle kenara çekeceğim bunları geri. Milo'nun şöyle büyük paket kağıt havlusunu aldım. on iki tane var içinde. Bu da elli dokuz liraydı. Almak isteyenler olursa şu anda indirimde. Böyle alışverişlerim bu kadardı. Şimdi videomu sonlandırıp inşallah bunların hepsini yerlerine yerleştireceğim. Etleri halledeceğim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, kısa zamanda gene alışveriş videoları çekeceğim inşallah. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.